Oranında kurtulacağımız için de rahat rahat başvurunuzu yapıyorsunuz. Şimdi bu neyi değiştirdi? Bir, başvuru sayısı ciddi oranda azaldı. Yaş ortalaması biraz daha artacak. Troll dönmeyecek ve hani reddedilse dahi en azından katılımcı şey diyebilecek yani en azından bu para bir hayra vesile oldu. Ee, o da benim katkım olsun diye bir nebze de olsa içini rahatlatmış olacağız. Ücret yetmiş beş T L. Karakter başvuru ücreti. Bir tane yetmiş beş T L ayarladık onu. Başta böyle hani ne bileyim S M hastaları falan yaparken dedik hani iki yüz yapalım, üç yüz yapalım. Dedik ki ya olsun şimdi hani kaliteli R P yapabilecek adamların da parası olmayan adamların da e, önünü o kadar kesmeyelim. Bokunu çıkarmayalım. E, biz kendimiz katkı sağlarız ekstradan. yetmiş beş T L'ye yuvarladık. Yani tam bir ortalama fiyat. Ay dur. Ne oldu lan? Space'e basıp sesim kapandı. yüz yapın. Yok yok yetmiş beş iyi. Daha fazlasına gerek yok. Dediğim gibi o yetmiş beş T L'nin yetmiş beşi de S M hastalarına ya da işte depremzedelere artık neye ihtiyaç duyulursa oraya gidecek. Şimdi başvuru sistemi şöyle ilerliyor. Bugün başlıyor. Bugün açılıyor başvurular. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir şey var. Anlık saldırı olmaması için, yani anlık yüklenim olmaması için stoğu, e, başvuruları kontrol altında tutabilmek için başta yüz elli ile yüz ile iki yüz ile başlayacağız. Ne olacak? Bu gece on iki ile sabah altı arasında, bak gene sabaha bağlıyorum ki mümkün olduğu kadar toksiklik de azalsın diye. Gece on iki ile sabah altı arasında başvurular açılacak. Ama bin başvuru falan açılmıyor asla. Ee, yüz elli tane açacağız. Bir bakacağız başvurular ne durumda, ee, kimler ne yapmış, ne kalitede diye bir inceleyeceğiz onu. Eskiden başvurulara neden reddedildiğini yazmıyorduk. Yazamıyorduk, mümkün değildi. Şimdi yazabilme şansımız olacak basitçe. Hatta şöyle anlatıyorum. Ee, oradaki metni de size okuyayım ben. Daha bir rahatlayın. Yaş sınırı on sekiz, hala aynı. Dur. Ya zaten derdimiz bir K kişi gelmesi değil oğlum. Biz şu an stoğu iki bin kişi de yapardık ama e, amacımızdan şaşardık. Şimdi yüz elliyi bir yollayacağız önden. yüz elliyi bir göz atacağız. Ekip bunun için hazır. Bakacaklar, inceleyecekler. Çünkü bir başvuru ortalama incelemesi ve yorumlaması yirmi dakika falan sürüyor. Ee, bunları bir yüz elli kişiyi bitiririz. Sonra bir gün sonra gene on iki ile altı arasında bir yüz daha basarız. Bir yüz elli daha basarız. Şimdi millet diyecek ki ne kadar whitelist almak istiyorsunuz? Herhalde sunucunun yeni revize döneminde ver, sezon ikisinde kaç olacak sunucu? Hedefimiz yüz elli yüz altmış kişi galiba. E, online yüz altmış kişi olduğuna göre E, bize bir altı yüz tane beş yüz tane whitelist gerekli benim planıma göre. beş yüz altı yüz kişi whitelist olması, e, sıra mevzusunu tamamen kafamdan çıkarttım artık. Oyunculara da bunu duyuruyorum. Yani sıra sikimde bile değil. Aksine her dakika sıra olsun istiyorum. Ki yirmi dört saat boyunca sunucuda e, farklı insanlarla, farklı kişilerle, yeni insanlarla e, sürekli rol dönebilsin. Sabah onda da girdiğin zaman yüz elli kişi olsun. Akşam evet çok yoğun olacak ama umurumda değil. Yani farklı insanlar dönsün ki aynı insanlarla bir sene boyunca rol yaptığınız zaman gruplaşmaya vesile oluyor. Kimse bunu reddedemez. E, yeni gelen insanlar çok yalnız kalıyor. Bu yüzden hani eskiler zaten eskiler, bizimkiler, bildiğiniz insanlar. Ama yenileri e, daha fazla kişi olarak alınacak. Ekip hazır da sen hazır mısın? Yoracak bayağı. Ya işimiz bu. Yorulalım. Sıkıntı yok. Bugüne kadar yorulduk. Ee, önemi yok. Dur bakayım. Bir şeye daha bakacağım. Bir dakika, o yazı nerede? Açıklamasını okuyorum onun. Yayın yasağı falan. Onlar için acelesi yok arkadaşlar. Şu an başvuruyu aç, açıyoruz sadece. Yani e, o ne olacak, bu ne olacak falan diye sormayın. <clears throat> Ürünün açıklaması şu. Yani ürünün dediğim başvuru zımbırtısının. Bu ürün Eightborn V sunucudaki karakter başvurusu yapabilmeniz için kullanılmaktadır. Başvurunuz reddedilse iade yapılmaz. E, buradan elde edilen gelirin tümü ihtiyaç sahiplerine, S M hastaları, T S K, LÖSEV, e, felaket durumları, köy okulları ve bunun gibi yerlere gidilecektir diye, harcanacaktır diye bir e, duyuru var. E, bundan zaten emin olabilirsiniz. Birlikte yaparız zaten. Hatta gerekirse Eightborn'da oyuncularıyla toplanabildiğimiz gibi toplanır. Atıyorum bir gün köy okullarını gezeriz. Onu harcarız o parayı. Bu ürünü edinebilmek için öncelikle işte ByNoGame'den girip elde ediyorsunuz o kartı. E, öneri ve bilgilendirme kısmında şu yazıyor. Roleplay kavramını, kurallarını öğrenmeden başvuru yapmanızı kesinlikle önermiyoruz diyoruz. on sekiz yaşından küçükler başvuru yapamazlar. Tespiti durumunda başvurunuz reddedilir. E, reddedilme sebepleri tamamen denetleme kadrosuna bağlıdır, yani bizlere. Başvurunuz reddedilirse açıklaması basitçe yazılacaktır. Yani reddedildi diyelim, işte kardeşim yazmışım zaten, imla kuralları, yetersizlik, eksik e, bilgi, eksik roleplay bilgisi ve bunun gibi şeyler. Başvuruları yorumla, başvurular yorumlanarak sonuçlandırılır. Bu sebeple net kural çizgisi yoktur. Başvuru yaptığınızda reddedilme sebeplerini de kabul etmiş olursunuz. Buraya kadar başvuracaklar arasında sizi rahatsız eden bir şey varsa başvurmayın. Başvurup da sonra ağlanacaksanız lütfen başvur, başvur değil, başvurmayın. Bu kadar.
<clears throat> Devam ediyorum. Ee, başvurular neden ücretlendirildi diye bir açıklama var. Hani toksik kitle anlasın, beyne girsin diye. Zaten bu kadar şeyden sonra hala konuşan olursa e, hater, şeye çomak sokmaya çalışan yarran tekidir. Umurumda da değil. Ben kardeşim bu sistemi böyle düşündüm, böyle belirledim. Olması gereken bu. Ee, bunun üzerine illaki laf söyleyen olacaktır. Kimseyi de bağlamaz. Ee, buradan toplanan paraları da işte nereye olacağımız belli. Buna hala laf söyleyen varsa çok da ağır küfürler etmek istemiyorum ama anladınız siz. Başvuru dönemlerinde binlerce başvuru arasından iyileri seçmek bildiğiniz gibi imkansızdı. Bu kesin. Mümkün değildi. Çok güzel başvurular kaynıyordu arada. Bu sebeple hak eden başvurulara ulaşırken bir hayli zorluk çekmekteydik. Bunun filtrelemenin en kolay yolu başvuruları ücretli hale getirmekti. Gelen bağışların tamamı vesaire, tekrarlamıyorum. E, hepsi bir yere bağışlanacak. Böylelikle başvurunuz reddedilirse bile hayırlı bir işe vesile olmuş olacaksınız. Özetle başvuru satın almıyorsunuz. Yaptığınız bağışa karşılık biz sizlere başvuru imkanı sağlıyoruz, hediye ediyoruz gibi düşünebilirsiniz dedim. E, toplanan bağışların harcamalarını canlı bir şekilde izleyebilecek ve dahil olabileceksiniz dedim. <clears throat> Hikaye bu. Ya beyninde sıkıntı vardır değil oğlum. Bizi böyle avda şeyde bekleyen, pusuda bekleyen bir sürü göt veren var. Hani bir yerden hata yapsınlar, bir yerden vuralım. Hiçbir şey. Kusursuz da yapsan her şeyi, yüzde yüz de yapsan. İşte az önce Deniz'in söylediği gibi yani e, her fırsatta zaten laf sokmayı kovalayan insanlar var. E, buna alıştık diyoruz zaten, başından beri konuştuk. Yani ben bu sunucuya bugüne kadar elli bin lira harcadığım zaman gelip de o toksik bana dedi mi? elli bin lira harcaman çok saçma bence falan demediğine göre kimsenin de ağzına e, laf hakkı vermiyor bu. Sunucu bizim, emek bizim, bir yıldır götünü yırtan biziz. E, feriştahımız kaydı. Ben normalde bu başvuru e, paralarını da cebime koyarım, vergisini de öderim. Kimseye de hesap vermem. Kimsenin haddine değil. Ama biz ona rağmen yine de vicdanımız niyeyse el vermediği için e, bunu böyle yapmak istedik. Böyle de ayarladık. En azından o avda bekleyenler de götüne kaçsın, sussun otursun diye. Hem bir noktadan da ona da hizmet ediyor diye. Çok da e, mutluyum bu konuda. E, ya oğlum ne, ne diyor? Dur bakayım. Ha. Yani başvurular bu gece on iki ile sabah altı arası açılıyor. Stok bitiyor. Başvurular yapılıyor. Yapıldıktan sonra bir daha açılacak. Yani şu an başvuru sürecindeyiz. yüz elli, yüz elli, iki yüz, yüz elli. Yani herhalde bir beş yüz ekibe de sorayım. beş yüz altı yüz başvuru içinden ki artık toksiklerin de olmadığını ve boş başvurudan olmadığını düşünürsek e, ve kuralları çok iyi okumuşsa, az çok da Eightborn izliyor ve biliyorsa herhalde çok kötü başvurular gelmez diye düşünüyorum.
Bir de üstüne zaten sesli mülakatımız da olacak.
Evet, ben sesli mülakat yok yazmıştım değil mi ama e, yapalım dedik. Sonradan tekrar konuştuk. Sesli mülakat da şey değil böyle yani hani merhabalar R P falan değil.
Ki sorular da değişti.
Hem tanışma hem ses mikrofon kalitesi. Ee, söz, sözlü mülakat da olacak bu vesileyle ama öyle kırk saat süren bir şey değil yani muhabbet. E, beş M süresi önemli mi? Abi beş M süresi sadece beş M sistemlerine hakimiyetini ölçüyor. Sorularda var olacak ama o bir kriter değil. Korkmayın, yalan da söylemeyin abi başvurularda. Neyse o yani, anladın mı? Ben beş M otuz saat oynadım kardeşim. Ama R P tecrübem çok. R P yaptım. Böyle Indira Gandhi'lere girmeyin yani. Başvurularda çok görüyoruz. Yani oynamadığı serverlarda oynadım diyor. Yaşını sıkıyor. Yok efendim beş M.
Belli oluyor abi zaten bir yerden sonra.
Ya belli oluyor zaten. Yukarıdaki bir sorunun bir cevabından anlıyoruz onu mesela beş M bilmediğini. Ee, biz referans kullanabiliyor muyuz? Hayır, referanslar şu an yok. Referanslar tabii ki de her whitelist için okeydir. Ama şu dönem değil. Ee, dediğim gibi sunucuda bol bol insan olsun istiyoruz. Bol bol trafik olsun istiyoruz. Farklı insanlar olsun istiyoruz. Ee, o yüzden de şunu da ak- akılda bir soru işareti kalmasın. İşte atıyorum ben başvurdum. Paramı bağışladım. Ondan sonra başvurum da güzel. Ama sizin kendinizce limitiniz doldu. Öyle bir şey yok. Herkes yani hepimiz ne kadar almamız gerekiyorsa, gerekirse hedefin üstüne bile çıksak, diyelim ki biz yüz elli whitelist, iki yüz whitelist almak istedik. Ama çok güzel başvurular üç yüze çıktı. O üç yüzde alacağım ben. Alacağım, sıra bekleyin anasını satayım. Oynayabilir. Zaten yeni dönem çok ağır olacağı için yani H R P kurallarının artık daha da e, zirvesinde, hatırlarsın son zamanlar biraz Fan R P'ye dönmüştük. O Fan R P'yi e, Fan R P'ye dönmedik de yani bir tık bir salma durumu vardı.
Ya samimiyetten dolayı böyle
Ha evet, samimiyetten biraz boku çıkmıştı. Biz de çıkarttık yeri geldiğinde. Ama şimdiki dönemde kalabalık olacağımız için çok daha e, sert kuralların işleyeceği bir dönem olacak. Bu da ne demektir? Sürekli insan, birileri uzaklaştırılacak.
birileri uzaklaştırılacak. <chuckles>
Yani atılacak demek istemiyorum ama bir ban konusu benim vicdanımın artık e, durması gerektiği döneme girecek. Durum bu. Şimdi serverla ilgili sistemsel bir şeyler sormayın. Bu tamamen başvuruları duyuracağım bir şeydi. Server'ın tanıtımı o artık o sürpriz. Onun taşşağını bir köşeye koyalım. Başlıkta rekor olabilir mi abi? Oğlum rekoru geçmişiz zaten. on yedi bin iki yüz on olmuş.